Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Amma ba'd. Havariler ilhah ve ısrar, ikisi aynı mana. Yani o semavattan sofra inmesi konusunda ısrarcı oldular. Velakinnel havariyin, fakat havariler teşebbesu bi sualihim, o isteklerinde, suallerinde ısrar ettiler. Ve zekeru ennehum cadune fi hâze sual, ve dediler ki biz bu istekte ciddiyiz, cadun. La yaksudune imtihanen, yani biz burada haşa Allah Teala imtihan etmek istemiyoruz. İnneme yuridune itminane, biz kalbimizin mutmain olmasını istiyoruz. Yani Allah Teala'nın buna gücü yeter. Bir de ve liyekune zâlike zikra lil ecyâlil kâdime. Bir de bu sofranın inmesi semavattan zikra bir ders, bir hatırlatma olsun. Lil ecyâlil kâdime, ilerideki olan nesillere, ilerideki nesillere bir hatırlatma olsun. Bir vaaz, bir nasihat olsun. Ve kıssaten, bir kıssa olsun. Tuhkiye, anlatılan ve turve, rivayet edilen ale merril eyyam, günler ne kadar geçerse, aylar, yıllar, asırlar, böyle bir anlatılan bir kıssa olsun. İşte semavattan efendim Müslümanlara böyle bir sofra inmiş. Ve bu hikaye de fetekûne delîlen alâ sıdkî hâzed din. Bu delil olacak bu kıssa, bu hikaye eğer sofra inerse onların tabiriyle. Ala sıdkî hâzed din, bu din sadıktır. Sadıktır ki Allah Teala desteklemiş ve onlara sofra yemek indirmiş. Bir de ve menziletil mu'minin el evvelin, ilk müminlerin menzilesi, derecesi, üstünlüğü vel havariyyine sadikin, sadık olan havarilerin, yani ilk inananların üstün makamlarının büyük olduğuna delalet olacak. Yani yine İsa Aleyhisselam'a ısrar ediyorlar ki Allah Teala böyle bir sofra indirsin. El-Kur'anu yahkil kıssa. Kur'an-ı Kerim bu kıssayı anlatıyor. Vada'u el-Kur'an, bırakalım Kur'an-ı Kerim yahki hazel kıssa, bu kıssayı anlatsın. Biz de istifade edelim. İzkâlel havariyyun, o vakit ki havariler dediler ki ya İsa ibn Meryem, ey Meryem'in oğlu İsa, Tabi burada annesi zikrediliyor. Baba olmadığı için. Hel yesteti'u rabbuke, Rabbinin kudreti, kuvveti var mıdır? En yunezzile aleyne, bizim üzerimize indirsin, bize göndersin. Maideten, bir sofra, mines semai, semavattan. Kâle tekullah, İsa Aleyhisselam dedi ki Allah'tan korkun. İn kuntum mu'minin, eğer mümin iseniz. Yani bu isteği İsa Aleyhisselam iyi görmedi, iyi bulmadı. Uslupta da demek ki güzel bir üslup değildi. Kalu, onlar dediler ki nuridu en nekule minha, biz ondan yemek istiyoruz o sofradan. Ve tetmainne kulubuna, bir de kalplerimiz de mutmain olsun. Yani inanıyoruz ama gözle gördüğümüz zaman da daha da perçinleşsin. Ve na'leme, bir de bilelim en kad sadaktene, yani sen bize sadık, sen bize doğru söyledin. Onu da bilelim. Ve nekûne aleyhe mineşşâhidîn, ve bu olayı da şahit olanlardan olalım. Kâle İsa ibn Meryem, Meryem'in oğlu İsa Aleyhisselam dedi ki Allahümme ya Rabbi, Rabbena enzil aleyna maiden mines sema, semavattan bize bir sofra indir. Tekunu lena, bu sofra bizim için olsun, iden bayram olsun. Li evveline ve ahirine, geçmiş evvel ve ahir gelecek, ilk başımız sonumuz için bize bayram olsun. Ve ayeten minke, senden bir ayet, senden bir mucize olsun. Varzukne, bizi rızıklandır. Ve ente hayrur razikin, sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Kâle Allah, Hazreti Allah Celle Celaluhu buyurdu ki inni muhakkak ki ben munezzilha aleykum, o sofrayı size indireceğim. Femen yekfur ba'du minkum, artık indirdikten sonra kim inkar ederse fe inni uazibu azaben, muhakkak ki ben onu öyle azaplandıracağım. La uazzibu ahaden minel alemin, onlar önce alemlerden hiç kimseyi bu şekilde cezalandırmamış. Geçen dediğimiz gibi yani mucize hoş ve güzel gelebilir ama mucizeden sonra eğer inkar olursa yani bela hem ani olur hem de şiddetli olur. El Yahudu yuhavilûne tehalluse min seyyidina İsa. Yahudiler çare kurtuluş arıyorlar. Et-tehalluse kurtulacaklar min seyyidina İsa. İsa Aleyhisselam'dan kurtulmak için çareler yollar arıyorlar. Ve ile sabrul yahud. Yahudilerin sabrı tükeniyor. Vefadat taşıyor. Kâsu idaihim ve inadihim. İde düşmanlık, inat, inatları. Kes bardak, kas. Yani onları bardağı taşınan son damlalar. Yani artık hem onların sabrı tükeniyor ve onların o düşmanlıkları ve inatları bardağı taşırıyor. فَأَرَادُوا التَّخَلُّسَ مِنْ سَيِّدِنَا İsa, İsa Aleyhisselam'dan tehallus, kurtulmak istiyorlar. Onu irade ediyorlar. فَرَفَعُوا قَدِيَتُهُ اِلَى الْحَاكِمِ الرُّومِي. İsa Aleyhisselam'ın olayını, meselesini Rum hakimine, zamanında imparator olan o Rum kadısına, hakimine İsa Aleyhisselam'ı şikayet ediyorlar. وَقَالُوا Yahudiler diyorlar ki innehu o İsa Aleyhisselam için raculun sairun fevadiyyun, yani bu isyancı ve anarşist, yani kanuna, düzene uymayan, haşa bir terörist gibi. Meraka min dinine, bizim Yahudi dinimizden, malum Yahudilik Hristiyanlıktan öncedir. Yani Yahudilik Yakup Aleyhisselam, zaten İsrail Yakup Aleyhisselam için deniliyor. Ben İsrail de Yakup Aleyhisselam'ın çocukları, onun neslinden gelenler. Ki onun neslinden Musa Aleyhisselam gelmiş. Ve Tevrat da Musa Aleyhisselam'a inmiş. Hristiyanlık ise oysa İsa Aleyhisselam'dan başlıyor. İsa Aleyhisselam da bizim peygamberimizden önceki son peygamberdir. İşte Yahudiler diyorlar ki bu bizim Yahudilik dinimizden İsa Aleyhisselam için çıkmış. وَاسْتَهْوَ شَبَابَنَا, bir de bizim gençlerimizin ayartıyor, onların kafasını kurcalıyor, karıştırıyor. فَفُتِنُوا بِهِ, ve onlar da, o gençler de İsa Aleyhisselam'ın bu anlatılarıyla fitneye, akılları çelmeye düşüyor. وَفَرَّقَ اَمْرَنَا, bizim aramızdaki birliği, beraberliği bozuyor, parçalıyor. İsa Aleyhisselam için hakime söylenen sözler. وَسَفَّهَ أَحْلَامَنَا, bizim düşüncelerimizi sefih, düşük, kötü, yani bizleri kötülüyor, aramızdaki birliği, beraberliği parçalıyor. وَشَغَلَ بَالَنَا, bizim aklımızı, kalbimizi meşgul ediyor. Yani İsa Aleyhisselam'ı zarar vermek istiyorlar.
Uslubun nakimine ve siyasiyin. Siyasilerin ve en-nakimin cezalandırıcıların uslubu. Ve dediler ki ve huve İsa aleyhisselam hatarun, yani tehlikelidir ale devleti, devlet için. Yani bu adam devlet için devletin birliğini, beraberliğini bozan bir şahıstır. La yagda'u li nizamin. Nizama, kanuna boyun eğmiyor. Ve la yetekayyedu bi kanunin. Ve kanunun emri altına girmiyor. Kanuna boyun eğmiyor ve kanunu dinlemiyor. Ve la yuazzimu azimen ve mesela Cumhurbaşkanı gibi, başbakanı gibi tazim görmesi gereken insanı da tazim etmiyor. Onu övmüyor, önemsemiyor. Ve la yukaddesu kadimen ve la yukaddesu kadimen ve kadim, eski olanları, büyükleri takdis, yüceltmiyor. Tabii ki hepsi demek ki beş kuruşa yaramayan insanlardı. İsa Aleyhisselam da nizam, kanun, ilahi bir kanun değildi. Allah'ın kanunu varken başka kanun zaten takılmaz zaten. Ha, Allah'ın kanunuyla çalışmayan bir kanun o takılır. Yani o düzen olması lazım. Düzen güzel bir şeydir. Ama Allah'ın kanunu olduğu zaman la ma'siyet, la ta'ate fi ma'siyetin. Allah'a yapılacak bir isyanda hiç kimseye itaat yok. Anneye, babaya, devlete hiç kimseye itaat olmaz. Ve huve raculun savriyyun. O İsa Aleyhisselam için devrimci bir adamdır. İze lem yukeffe şerruhu, onun şerrinden haşa, onun bu eylemlerinden engel olunmazsa fe innehu yetefâkamu, bu adam İsa Aleyhisselam için her gün daha da güçlenecek, daha da büyüyecek. Yani daha işin başındayken engellenmesi lazım. Ve la tustazgaru şeraretu, kıvılcım küçük görülmemesi lazım. Mehme kânet tefiheten, ne kadar da küçük olsa kıvılcım derse ama küçük görülmemesi lazım. Çünkü kıvılcımdan ateşler çıkar. Onun için İsa Aleyhisselam'ın güya haşa şerri küçük gözükmemesi lazım. O yoksa engellenmese her geçen gün güçlenecek. Cezakumullahu hayran kesira.